Merhaba arkadaşım, sizlere Audi 80 B4 aracından bahsetmek istiyorum. Bugün itibariyle genç sayılabilecek, ancak ortalamanın üzerinde dayanıklılığı ve son derece düşük işletme maliyetleri nedeniyle ikincil pazarda hala oldukça değerlenen bir otomobili sizlerle buluşturuyoruz. Audi 80, bütçeyi zorlamayacak bir arabaya ihtiyaç duyan düşük gelirli aileler için idealdir. Yaşı, daha geniş hacmi ve güvenliği sebebiyle bizce Audi 80 B4'ü tercih edebilirsiniz. Genç bir araç arayanlara ise özellikle Audi 90'ı, Lüks 80, öneriyoruz. Aileler için ise Station Wagon versiyonu ideal bir tercih olacaktır. Eğer çok fazla araç kullanıyorsanız mutlaka 1.9 TDI motora sahip bir araç seçmelisiniz. B3'ün dizel motorları oldukça eski, benzinli motorları ise oldukça zayıf ve pek de ekonomik değil. Ayrıca satılan ünitelerin teknik durumunun daha iyi olması nedeniyle B4'ü öneriyoruz. Çekiş ve yol tutuşunu önemli ölçüde iyileştiren, ancak bagaj alanını kısıtlayan ve önden kaymayı ortadan kaldırmayan Quattro tahrikinden bahsetmek yerinde olur. Bu, dört tekerleğe de sabit güç dağıtımı sağlayan diferansiyel mekanizmalı geleneksel bir tasarımdır. Sadece 2,0 ila 2,8 benzinli motorlar için sunuldu. Motorlar Audi 80'in kaputunun altına yerleştirilen tüm motorları listelemek imkansız. B4'te sunulanlara odaklanalım. 1.6 benzinli baz ünite 76 ila 102 beygir güç üretiyor. Genel olarak konuşursak, bu daha sonra kaputun altında, diğerlerinin yanı sıra, oldukça değiştirilmiş bir versiyonda yolunu bulan bir motordur. Skoda Octavia veya Golf 6. Audi 80 2.0 veya 2.0e'nin showroom'dan çıkması kesinlikle daha olasıydı. 2 litrelik motor, 16 valfli versiyonda 90 ila 140 HP arasında güç üretiyor. Serideki bir sonraki ünite ise 133 beygir gücündeki 5 silindirli 2.3 üniteydi. 2.6 LT ve 2.8 LT hacimli en büyük V6 motorlar sırasıyla 150 ve 174 beygir güç üretiyor. Hemen hemen her motorda çok noktalı enjeksiyon, çoğunlukla elektronik, bulunduğunu belirtmekte fayda var. 5 silindirli motor mekanik enjeksiyonlu olup gazla çalışmaya tamamen uygun olmayan tek motordur. Sadece temel versiyonlar olan 1.6 ve 2.0'da basit tek nokta enjeksiyonu bulunmaktadır. Audi B3'lerde hala karbüratör kullanılıyordu, ancak çoğu modelde enjeksiyon da kullanılıyordu. Ancak Audi 80 B4 serisinde tamamen yeni olan bir diğer motor ise eski 1.6 TD ünitesinin yerini alan 1.9 TDI dizeldi. Bu modelde direkt yakıt enjeksiyonlu modern tasarım ilk kez karşımıza çıkıyor. 90 beygir güç üreten bu araç, hem dayanıklılığı hem de düşük yakıt tüketimiyle dikkat çekiyor.
Buna paralel olarak aynı kapasitede TD ismi verilen bir dizel motor da teklif edildi. Bu araç 75 beygir gücünde ve pek de dikkat çekmeyen tipik bir iş makinesi. Hangi motoru seçmeliyim? Motor seçimi temel olarak 2 ile sınırlandırılabilir. Pazarda 2.0 benzinli ve 1.9 TDI dizel versiyonları hakim. Buna daha yakından bakalım. Daha büyük kapasiteli üniteler çok daha az yaygındır ve bunları özellikle AT klasik bir otomobil olarak gören kişilere öneriyoruz. Öncelikle 3 versiyonla sunulan 2.0 benzinli motorla başlayalım. Temel 90 HP motor, tek noktadan enjeksiyonlu ve en basit tasarıma sahip. 2.0E versiyonunda ise çok noktalı enjeksiyon sistemi yer alıyor ve bu sayede 115 HP güç elde edilebiliyor. En üst versiyon ise 140 HP gücündeki 2.0 16 V'du. Hangi versiyonu seçmeliyim? Temelde hiçbir fark yok, ancak dinamiklere çok önem vermeyen kişilere en zayıf versiyonu öneriyoruz. Ancak genelde en güçlü versiyonlarını bulamazsınız, bulsanız bile aracı daha dikkatli kontrol etmelisiniz. 16 valfli olanın arızaya pek eğilimi yoktur, ancak onarımı daha pahalı olacaktır. Bu nedenle 2.0i, 115 HP, motorunu en uygun motor olarak öneriyoruz. Bu, herhangi bir sorun yaratmayacak bir motordur. Bu ünitenin çok uzun süredir geliştirildiğini ve A4'ün halefi olan B5'te de kullanıldığını belirtmekte fayda var. Bu, gaz gücüne başarıyla dayanacak bir motordur ve bu, yalnızca zırhlı yapısıyla değil, aynı zamanda montaj bileşenleriyle ilgili düşük gereksinimlerle de kolaylaştırılmıştır. İkinci jenerasyonu enjektörsüz bile takabilirsiniz, ancak dikkatli olmak gerekir. Yanlış ayarlanan montaj debimetreyi tahrip edebilir. Hava filtresinden motora kadar olan emme sisteminin sıkılığını korumak esastır. Sıralı kurulumda bu sorunla karşılaşılmaz. İşte bu yüzden özellikle bu modeli tavsiye ediyoruz. Zira güç kaybı yaşamazsınız ve yakıt tüketiminiz de çok az artacaktır. Nispeten ucuz bir sistem yeterli olacaktır. Bu motorda ne sorun var? Aslında hiçbir şey. Herhangi bir kusur ancak ihmalden, hem de büyük ihmalden kaynaklanır. Ünitenin geleneksel bir ateşleme sistemine sahip olduğunu ve bazen ayarlanması gereken bir cihaza sahip olduğunu unutmayın. Küçük arızalar ise çoğunlukla ateşleme ve emme sistemlerinde meydana gelir. Debimetreden manifolda hava sağlayan borularda aşınma meydana gelir. Bu aşınma, boruların arızalı olmasından değil, eski olmasından kaynaklanır. Bundan dolayı her şey, her ekipman bozulabilir ama bu çok sık rastlanan bir durum değildir. Özellikle dayanıklılığa önem verenler için 2.0 motorun en zayıf versiyonunu da öneriyoruz, buna da emülatörle en ucuz benzin tesisatını başarıyla takabilirsiniz. Yakıt tüketimi, motor tipi fark etmeksizin genellikle 8 ila 10 L, 10 L, 100 km civarında seyrediyor. Ancak 140 beygir gücündeki versiyon açık ara en iyi performansı sunuyor, 100 km bölü saniye hıza 9,6 saniyede ulaşıyor.
Şimdi TDI turbodizel hakkında birkaç söz edelim. Bu, güvenilirliğiyle efsaneleşmiş bir motordur. Ancak çoğu sadece efsanedir. Zırhlı olmasına rağmen bazen itaat etmeyi reddediyor. Öncelikle sadece yakıt kalitesine değil, servise de duyarlıyız. Yağın 10 ila 15 bin km'de bir değiştirilmesi en iyisidir. KM turboşarjdan dolayı, üreticinin belirttiği VW505.00 yağını kullanın. Turboşarj pahalı bir cihaz değildir ve değişken türbin geometrisine sahip olmadığından başarılı bir şekilde rejenerasyon yapılabilir. İhmal sonucu yok olabilir. Ayrıca turbo tamir edilecekse yenisiyle değiştirilmesi gereken bir intercooler da mevcut, bu da toplam maliyeti artırıyor. Duman ve motor gücünde düşüş çoğunlukla enjeksiyon sisteminden değil, debimetrenin hatalı çalışmasından kaynaklanır. Bu TDI'nin oldukça zayıf bir noktası. Bu nedenle, bu durumda körü körüne sezgilerinize güvenmek yerine, öncelikle hatayı teyit etmekte fayda var. Ayrıca her 90.000 kilometrede bir değiştirilmesi gereken trigger kayışını da unutmamak gerekiyor. KM ve son tarihe uymaya değer. Bu elemanın kırılması motorun tahrip olmasına yol açabilir. Her zaman hatırlanmayan aksesuar sürücüsünü de aynı anda değiştirmek en iyisidir. Kayış gergisini mutlaka değiştirin, dayanıklı değildir. Her iki durumda da, biraz özen ve tahrik ünitesinin dikkatli bir şekilde ısıtılmasıyla çok uzun kilometreler elde edebilirsiniz. 400 ila 500 bin km bu motorda büyük bir etki yaratmaz, ancak bu aşamada daha ciddi onarımlar, enjeksiyon sistemi veya turbo, bekleyebilirsiniz. TDI ünitesinin avantajı çift kütleli volanın olmamasıdır. Audi 80'de bulunan 1.9 TDI motorun en büyük avantajlarından biri de iyi dinamikleri ve ortalamanın üzerinde düşük yakıt tüketimi. Şehirler arası yolda 4 LT, 100 km değerlerine rahatlıkla ulaşılabiliyor, 6 LT ortalama yakıt tüketiminin üzerine çıkmak ise ancak çok dinamik bir sürüşle mümkün oluyor. Bu kadar düşük değerlerle 90 beygir gücündeki ünite aracı verimli bir şekilde hareket ettirirken, uzun yollarda da oldukça iyi esneklik ve konfor sağlıyor. Benzinli versiyonda genel sürüş konforu daha yüksek olacak. Çünkü TDI motor, halk arasında söylendiği gibi, çok fazla takırtı sesi çıkarıyor. Hem gürültülü hem de oldukça fazla titreşim yaratıyor. Satın almadan önce yağ montaj pedlerinin durumuna dikkat etmekte fayda var. Çünkü yıllar geçtikçe yıpranıyor ve diğer bölgeleri olumsuz etkileyebiliyor. Bunlar oldukça pahalıdır. Tıpkı modern otomobillerde olduğu gibi Audi 80 satın alırken ve motor seçerken nasıl kullanılacağını göz önünde bulundurmalısınız. Bakımı en ucuz olan, gaz tesisatlı bir benzinli motor olacaktır. Çok ekonomik olan bir dizel motor, büyük bir arıza durumunda yakıt tasarrufunu çöpe atabilir. Piyasadaki motorların çoğu çok sayıda onarımdan geçmiştir, bu yüzden uzun yıllardır herhangi bir onarım görmemiş olanlara karşı çok dikkatli olun.
Eğer az araç kullanıyorsanız benzinli motor seçeneğini tercih edin ve gaz sistemi taktırmayın. Eğer yüksek kilometreli bir araca ihtiyacınız varsa dizel ideal olacaktır. Ne bozuldu? Temel olarak önceki sahibinin ihmal ettiği ve tamircisinin kırdığı her şey. Bunlar eski otomobil pazarının gerçekleri. Bakımlı bir model satın alırsanız, hatta Almanya'dan yeni ithal edilmiş olsa bile ki hala popüler bir ithal modeldir, içiniz rahat olabilir. Yaşı gereği herhangi bir donanımda arıza olabilir ama genel olarak araçta tipik bir arıza yoktur. Gelecekte sizi neyin beklediğini söylemek bile zor. Ancak bunlar iyi bir tamircinin üstesinden gelemeyeceği şeyler değil. Arabanın avantajı sadeliği ve dayanıklılığıdır. Dikkat çeken bir diğer husus ise, genel bir bakımın bile çok az bir masraf oluşturacak şekilde yapılmış olması. Çok dayanıklıdır, aşırı yüklenmelere bile dayanıklıdır. Çok kötü yollarda bile bir şeylerin kırılması endişesi yaşamadan başarılı bir şekilde araç kullanabilirsiniz. Ön salıncak kolları değiştirilebilir pivotlara sahip olup çelikten, A4'te alüminyum, yapılmıştır. Arka aks o kadar ilkel ki, ona hiçbir şey yapılamıyor. Kullanıcılar için gerçek bir sıkıntı ise, takılmaya meyilli olan park frenidir. Uzun yıllar geçtikten sonra mekanizmada kir biriktiğinden, sadece detaylı bir inceleme ve temizlik yeterlidir. Genel olarak fren sistemi oldukça etkili ve araçta sıklıkla ABS'ye rastlıyorsunuz. İkinci el Audi 80 almaya değer mi? Yaşına rağmen bizce kesinlikle almaya değer. Bozulması zor, inanılmaz dayanıklı bir makinedir ve ayrıca çalıştırılması da ucuzdur. Araba, önümüzdeki yıllarda daha az varlıklı aileleri de başarıyla taşıyabilecek ve büyük ihtimalle birçok A4'ten daha uzun ömürlü olacak. 80 değerini oldukça iyi koruyor ve iyi muhafaza edilmiş bir örnek satın alındığından daha yüksek bir fiyata satılabiliyor. Bu, belirli müşteriler tarafından her zaman takdir edilecek zamansız arabalardan biridir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın. Bu arabada benim bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir. Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.